Yıl 1699. Karlofça Antlaşması sonrası Osmanlı-Avusturya sınırı. Kış, Balkanların kuzeyine bir kefen gibi çökmüştü. Osmanlı İmparatorluğu, Viyana kapılarında bıraktığı gururunun bedelini ödüyordu. Masa başında çizilen sınırlar, arazide kan ve çamurla mühürlenmek zorundaydı. Osmanlı ve Avusturya sınırları yeniden çiziliyordu. Kasvetli, gri bir gökyüzü. Sonsuzluğa uzanan karlı, çamurlu ve sazlıklarla dolu ıssız bir arazi. Rüzgarın dışında hiçbir ses yok. Burası haritaların ve siyasetin bittiği yerdi. Pusulaların ibreleri deli gibi dönerken Tanrı'nın bile unuttuğu hiçliğin tam ortasında iki atlı ilerliyordu. Bunlar Sınır Tespit Komisyonu'nun görevlileri olan iki kardeş, Cemil ve Cemal'di. Eğer hikaye formatında ve tadında sunulan bilim kurgu, tuhaf, karanlık ve gizemli şeylerden hoşlanıyorsanız doğru yerdesiniz. Çünkü yaptığımız şey tam da bu. Haftada bir kez içerik yüklüyoruz. Ve eğer içeriklerimiz ilginizi çekiyorsa hiç düşünmeden beğen butonuna dokunun ve kanalımıza abone olun. Tüm bildirimleri açın. Böylece haftalık yüklemelerimizin hiçbirini kaçırmayın. Pekala. Hazırsanız bugünkü hikayemize geçelim. Ben Mehmet Ali Zaim ve bu da Uzay Kovboyu. İki atlı kuzey bataklıklarına doğru ilerliyordu. Cemal eğerinin üzerindeki harita çantasını düzeltirken gözlerindeki entelektüel parıltı sönükleşmişti. O, yönünü yıldızlarla ve usturapla bulan imparatorluğun en iyi haritacılarından biriydi. Abisi Cemil ise bambaşka bir dünyanın adamıydı. Ancak Cemil'in zırhının altında kılıç darbelerinin açamadığı bir yara kanıyordu. Dilruba, yıllar önce kaybettiği karısı. İntiharı Cemil'in inancını ve yaşama sevincini bıçak gibi kesmişti. Geceleri rüzgarın uğultusunda hala onun son nefesini duyuyor, her gölgede onun suretini arıyordu. Bu bataklıklar haritada yok diye mırıldandı Cemal pusulasına vurarak. İğne, İğne sanki çıldırmış gibi görünüyor abi. Cemil sisin içinde kaybolan ufka baktı. Sınırları insanlar çizer Cemal. Ama bazı yerler ne bize aittir ne de Avusturya'ya. Burası Tanrı'nın bile unuttuğu yer. Gece olduğunda orman canlı bir varlık gibi nefes almaya başladı. Cemil nöbetteydi. Aniden rüzgarın yönü değişti ve o sesi duydu. Cemil, Dilruba'nın sesiyle Cemil hipnotize olmuşçasına ayağa kalktı. Dilruba diye fısıldadı Cemil. Ormanın derinliklerinde silüet bir duman gibi dağıldı. Allah'ım diye haykırdı Cemil gökyüzüne bakarak. Bana onu geri ver. Ya canımı al ya da bana onu geri ver.
Bana geri ver!
Sessizlik cevaptı. Ertesi sabah yorgun ve bitkin bir halde yola devam ettiler. Başlarının üzerinde bildikleri kuzey ışıklarına benzemeyen mor ve yeşil renklerde titreşen ışıklar belirdi. Bir anlık gafletle o ışıkları takip ettiler. Ve o an gerçeklikten tamamen koptular. Pusulalar tamamen durdu. Ve karşılarına haritalarda asla yer almamış o köy çıktı. Köy zamanın donduğu bir tablo gibiydi. Bacalardan duman tütmüyor, ahırlardan hayvan sesi gelmiyordu. Ancak bu sessizlik huzurlu değil, tehditkardı. Cemil ve Cemal atlarından indiler. Karın üzerinde tek bir ayak izi yoktu. Burada yanlış bir şeyler var dedi Cemil, kabzasına dokunarak. Kılıcımı çekecek düşman bile yok. Sanki buhar olup uçmuşlar. Manzara yürek parçalayıcıydı. Hayvanları zincirlerine bağlı halde açlıktan ve soğuktan kaskatı kesilmişlerdi. Cemal yerdeki izleri incelerken rengi attı. İzler silinmemişti. Sanki devasa bir el köpeği olduğu yerden yer çekimine meydan okuyarak gökyüzüne çekip almıştı. Ama asıl dehşet mezarlıkta bekliyordu. Eski mezarların hepsi kazılmıştı. Toprak yığınları düzenliydi. Ama içleri bomboştu. Bunu bir insan yapamaz dedi Cemal, sesi titreyerek. Ne Hristiyan ne Müslüman. Bu ölüye saygısızlık değil. Bu bir hasat. İki kardeş karar aşamasına geldiler. Bu lanetli yerin haberi İstanbul'a ulaşmalıydı. Sen git Cemal dedi Cemil kardeşine. Ben burada kalıp bu sırrı çözeceğim. Cemal itiraz etmek istese de abisinin gözlerindeki kararlılığı gördü. Atını atlayıp güneye, sise doğru dört nala uzaklaştı. Köyün hemen dışındaki açıklıkta daha önce sisin gizlediği bir şeyi fark etti. Yaklaşık 4 metre çapında kusursuz bir küre. Cisim metalden veya taştan yapılmamıştı. Sanki uzayın derinliklerinden koparılmış saf bir karanlıktı. Cemil büyülenmiş gibi küreye yaklaştı ve o tanıdık yüz belirdi.
Dilruba. Sadece başı küreden dışarı uzanmıştı. Gözleri simsiyah, teni mermer gibiydi. "Gitmeni istemiyorum Cemil," diye fısıldadı. Cemil mantığını yitirdi. Kürenin içine adımını attı. Kürenin içi, fizik kurallarının işlemediği bir yer çekimi anomalisiydi. Cemil halüsinasyonların saldırısına uğradı. Sonra daha korkunç bir görüntü belirdi. Cemal. Kardeşi ormanda atından düşmüş, yerde yatıyordu. Ancak gözleri, göz çukurları oyulmuş, her biri karanlık bir kuyuya dönüşmüştü.
Neden beni bıraktın ağabey?
"Neden beni bıraktın?" diye inledi Cemal. "Cemal!" diye bağırdı. "Hayır, hayır. Bu bir yalandı. Bu bir oyundu" diye haykırdı. Atını atladı ve kardeşinin gittiği yöne, ormana doğru sürdü. Birkaç kilometre sonra yolun kenarında başıboş otlayan bir at gördü. Ve yerde yatan o bedeni. Cemal ölmüştü. Cemil kardeşinin cansız bedenine sarıldı ve o ormanda yüzyıllar boyu yankılanacak bir acıyla haykırdı.
Neden Allah'ım neden?
Acı yerini saf bir öfkeye bıraktı. Cemil kardeşini orada bıraktı.
Seni cehenneme geri göndereceğim.
Artık kaybedecek hiçbir şey kalmamıştı. Ne vatan, ne görev, ne aile. Köye geri döndü. Elinde büyük bir meşale vardı. Gözleri en az o küre kadar karanlıktı. Kürenin önünde durdu. O lanetli cisim hala oradaydı. "Seni cehenneme geri göndereceğim," diye haykırdı. İçinden Dilruba'ya benzeyen o varlık bu sefer gövdesinin yarısıyla dışarı çıktı.
Ne istiyorsun benden?
Senin korkundan besleniyorum.
Varlık Cemil'i yakasından tuttuğu gibi içeri, o sonsuz hiçliğe çekti.
Hayır, direnmeyi kes.
Geriye sadece 17. yüzyılın o soğuk gecesinde karların üzerinde gözleri oyulmuş halde yatan Cemal'in cesedi ve rüzgarın taşıdığı isimsiz bir fısıltı kaldı. Eğer bu hikaye sizi gerçekten büyülediyse ve sizi düşündürüyorsa teorilerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ve unutmayın, haritaların bittiği yerde vicdanımız başlar.